Cumartesi akşamı saat 11.30 civarlarında arkadaşlarımla beraber Kaynarca'da gezerken çay bahçesine geldik. Çay bahçesine 22-23 yaşlarında ama buralı olmayan bir vatandaşın hareketleri dikkatimizi çekti. Bizi görünce huylandı, kaçmaya başladı. Biz de bundan şüphelenerek yanına gittik. Biz bu arkadaşla konuşmaya başladık. Buradan olmadığını, Afyonlu olduğunu söyledi kendisi bize. Tabii hal ve hareketleri bizim şüphemizi çekti. Gözlerinde ve ellerinde titremeler vardı. Biz bunun üstünü aramaya çalıştık. Üstünü bize arattırmadı arkadaş. Ondan sonra tabii ki kendisi bize içtiğini ve Afyon'dan getirdiğini söyledi. Ondan sonra bu bize argo kelimeler ve hakaretler kullanınca biz tabii ki her zamanki gibi sinirlerimize hakim olduk. Ama kendisi itiraf ettiği için ve sonradan bile küfür ettiği için kendi aramızda bir arbede yaşandı.